Selam arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Oy, ne güzel gülüyor benim oğluşum. Oğluşum bugün hiç uyumadı. Defalarca uyuttum, defalarca uyandı. Değil mi aşkım? Değil mi bebişim? Ağzını yerim senin. Evet. Evet. Ya. Tamam. Böyle bir sohbetimiz var. Saçım başım yine dağınık. Aslında duş almak istiyordum ama Ali Asaf çok huysuz. Aşırı huysuz. Ve giremedim. Ben de Osman'ın gelmesini bekledim. Bu küçük saçlarım da onlar doğumdan sonra biliyorsunuz dökülen saçlarım. Yani yapacak bir şey yok artık. Osman gelir gelmez hemen duşa gireceğim. Saat 7 gibi gelecekmiş. Şu an saat 5. 5.30 hatta. Yemeğim var. Dünden kalan bezelyeli patates yemeği yapmıştım. Yanında da pilavım var. Gayet güzel bir yemek değil mi aşkım? Değil mi? Değil mi? Şimdi bir kargom geldi. Sipariş vermiştim. Kahvelerim hiç yok. Bakın şu kavanozlara. Şu kavanozların haline bakın. Bomboş. Bunlar da benim elde yıkadıklarım. Bomboş kavanozlarım. Şimdi şurada kocaman kahvem geldi. İndirimdeydi. Hemen 2 paket sipariş verdim. 2 set olarak sipariş verdim. Hemen bunları yerleştireceğim. Bir uzun süre, birkaç ay boyunca kahve almayacağım artık. Bir de şurada Temu siparişim geldi. Açmış bulundum ama size yine de göstermek istedim. Burada da bir PR gönderisi var. Hemen birlikte bakalım. Alma aşkım, lütfen alma. Ne olur. Ne olur alma, ne olur. <laughs> Hayır, gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel. <laughs> Gel bakalım. Tamam. Şimdi birlikte bakacağız. Şimdi benim kaybolan bir Temu siparişim vardı. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. İçinde tabaklarım falan vardı. Şimdi bu tabakları falan ben çok istediğimde bu tabakları çok istediğim için de tekrar sipariş verdim. Çünkü kaybolan siparişimin gelmeyeceğini düşünerek, ama kaybolan siparişim de geldi ve sipariş vermiş bulundum ben de. Şöyle göstereyim hemen. 3 tane Hindistan cevizi kasesi. Bakın çok güzel, çok tatlı. Keşke bir tane daha söyleseymişim. 6'ya tamamlardım. Yapacak bir şey yok artık. Çok güzel bunlar. Zaten çok istiyordum. 3 tane geldi. 2 tane de öncesinde vardı. Toplamda 6 tane. Ama Osman da kullanır. Çerezde falan kullanır. O da sever böyle şeyleri. O ne kadar smoothie tarzı şeyler yemese de bunları kullanır. Güzel bunlar. Beğendim. Şöyle ki tabaklarım düştü. Yanına da 2 tane kaşık siparişi verdim. Bir önceki siparişimde de 2 tane geldi. Bu kaşıklar biraz farklı. Diğerinden daha farklı. Hemen göstereyim size. Bunlar aynı mı bilemedim şimdi. Gösteririm, bakarım. 2 tane kaşık siparişi verdim.
Bir tane saat kordonu beyaz. Annem. Ya. Tamam. Tamam. Şöyle bir ıslak mendil kutusu aldım. Benim vardı aslında bunun aynısı ama Nevşehir'de kaybettim. Ali Asaf oynuyordu parkta. O oynarken bir yerde bıraktı. Ben de oradan almayı unuttum. Hani biliyordum nereye bıraktığını ama almayı unuttum. O yüzden kaybettim. Yenisini sipariş verdim çünkü gerçekten çok ihtiyacım oluyor. Bazı ıslak mendillerin kapakları olmuyor bezin üstünde falan çıktığı zaman. Hem onların kurumasını engelliyor hem de şuradan açabilsem. Şöyle şeffaf kaliteli bir şeydi. Şuradan bebek arabasına asıyorum. Çok da rahat kullanışlı. <laughs> Ağzını yerim. Geldi kucağımda gene oturdu. Işık da ne kadar kötü. Şöyle yarım croplardan aldım. Bakın kumaşı da güzel bu arada. Ama bir beden küçük söyleyebilirmişim. Büyük söylemişim sanki. Ben bunların beni sıkmasını istiyorum. Böyle sıkınca daha güzel duruyor bence. Şu altında da bir tane. Şöyle 4 tane siyah. Anneciğim. Ya. Tamam. Şöyle bir de yeşil mi mavi mi artık neyse. Temu siparişinde bu kadar. Dediğim gibi bunların kumaşı da gayet güzel. Beğendim. Anneciğim. Bir tane şöyle firma gönderimiz var. Ona da bakalım. Bir tane şu şekilde neymiş? C vitamini maske. Bakalım nasılmış. Bu arada bu firmanın ürünlerine gerçekten bayılıyorum. Çok güzel. Kafasını vurdu. Kafasını vurdu. Kafasını vurdu. Bak bak aşkım. Aşkım. Annem. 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 Bak maske. Ay. Annem. Aa. Bye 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 bye. Ablaları. Aa. <laughs> Bak. Bak orada kim var? Bak orada kim var? Öyle mi? Annem. Rengi çok tatlı. Bunun gerçekten ambalajı çok güzel. Zaten ambalajına aşık oldum ben. Rengi de çok güzel. Bunun farklı bir maskesi daha var bende. O da çok güzel. Onu da çok severek kullanıyorum. Bu şekilde kendilerine de teşekkür ederim. Bana bütün seriyi neredeyse tamamladılar gerçekten. Bakalım burada neymiş?
Şöyle bakın firma. Şimdi yemeğim var. Kendime bir kahve yapayım. Kahve içeyim. Aslında bugün 2 tane kahve içtim. Üçüncüyü de içsem ne olur? Canım sıkılıyor aslında hani. Osman gelene kadar bir şeyler mi içsem ya da meyve yesem bilmiyorum. Hemen bir tane kahve yapıyorum. Şöyle. Bakın. Bu bardağımı da çok seviyorum. Ama kahveler bakın hepsi oluşumun elinde şimdi tabii ki de. Kahverengi 8 tane kahverengi göndermişler. Yani keşke böyle göndermeselerdi. Çeşitler şu şekilde. Şunu ilk defa deneyeceğim. Hatta şu an yaptım. Onu bir deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl diye. Şurayı yavaştan bir boşalttım kahvem olana kadar. Şurada eriklerim var. Şu Temu'dan aldığım tabağa koyup dolaba koyacağım. Erikleri de sirkeli suda beklettim. Yıkadım güzelce. Çünkü Osman, annem de bende kalıyor bu arada. Yıkamadan alıp yiyorlar. Herhangi bir sorun olsun istemedim. Burada mısırlarım var. Bunları da düdüklüye atacağım şimdi. Pişsinler. Hatta kahvemi içeyim. Hemen bunları halledeyim. Pişme süresi biraz uzun oluyor. Pazardan da dün aldım. Daha yerleştiremedim. Çünkü dün gece misafirim vardı benim. Semizotu aldım. Patlıcan aldım. Bahçeden hem de çok güzel patlıcanlar. Fasulye aldım 1 kilo kadar. Bunu buzluğa atacağım. Bir de limon aldım. Aldıklarım da bu kadardı. Şimdi kahveleri bilerek yerden kaldırmadım. Ali Asaf oynuyor. Bakın. Hazır oyalanacak bir şey buldu kendine. Aman oyalansın. Ben şey yapmayayım. Ha, kaşıklarım da aynıymış. Şimdi kahvemi içeyim. Osman gelene. Kahve yanına da şunu yiyeceğim. Geçen market alışverişimde ya almıştım hatırlarsanız. Hala yemedik. Bir deneyeyim bakayım, merak ettim tadını.
Günaydın. Bir saat 5'i 20 geçe uyandık. Gözlerimiz şiş. <laughs> Çok uykum var benim. Ali Asaf da sağ olsun. Uyumuyor. Ben de en iyisi bir kahve yapayım dedim. Saat şu an 6:20 geçiyor. Kahve yaptım. Kahvem hazır. Şu tabakları da nereye koyacağım diye düşünüyorum. Bakalım bir yer bulacağım onlara. Önce bir kahve içeyim, bir kendime geleyim. Sonrasını artık düşünürüm. Gerçekten uykusuzluktan o kadar kötüyüm ki şu anda. Uzun zamandır, daha doğrusu uzun zamandır değil. Nevşehir'de hep bu saatlerde kalkıyorduk ama buranın havası bir farklı galiba. Burada kalkamıyorum.
Evet, şimdi çay sefasına geçiyoruz. Bakın şöyle çerezleri hazırladım. Burada da mısır var. Aslında buzluğa attım, göstermiştim size ama bunları ayırdım yemek için. Çayla beraber mısırları da yiyeceğiz. Sıcacık, baksanıza dumanı kalkıyor üstünde.